Tabii önemli bir şey dünya starlarına da yemeklerini sunmuş olman ve onların yemiş olması.
Hı hı.
Elton John,
Elton John, Madonna, işte The Muse grubu.
Madonna, The Muse.
Onlarla hatta yani bayağı ahbap olduk.
Nasıl oldu? Yani nasıl oldu da çok saçma bir laf da nasıl tepkileri oldu sana? Çünkü Türk yemeği çok bilinen, keşke bilinse bir mutfak değilmiş gibi geliyor bana. Bence bütün dünya bilmeliydi. Tepkileri ne oldu? Bir şey değişti mi onların hayatında mesela sence? Senin yemeğini yedikten sonra Madonna'nın ya da Elton John'un evinde bir şey değişti mi?
Hiç zannetmiyorum çünkü zaten belli bir diyet listeleri vardı.
Hmm.
Onun etrafında ben bugün size Türk yemeği yapacağım diyemiyorsun ama mesela Muse'a bir gün Türk akşamı yapmıştım çalıştığım otelde.
Ha. Ne oldu?
Çok beğendiler, zaten biliyorlar. Türk popülasyonu yurt dışında az değil. Bir sürü de Türk restoranı var.
Evet.
Ama benim çok üzüldüğüm bir şey Türk yemeklerini sadece kebap ve baklava ve döner olarak görüyorlar.
Döner. Evet. Evet. Çok acı.
Yani oysa ki bence bizim mutfağın alakasız şeyleri bunlar ve birçoğu da Arap kültürü bunun. Ha ben bakın kötü bir yere koymak istemiyorum Arap kültürünü ama yani Arap kültüründen gelen işte zamanında o fellahlarla Adana'ya veya işte Hatay'a gelen ürünler bunlar.
Evet.
Bence yani Türk yemekleri bizim asıl bu tencere yemeklerini tanıtmak lazım. Yani işte şuveydiz'i, atıyorum yuvalamayı, İzmir'deki o müthiş otlarla yapılan işte Ege'deki kavurmaları veya deniz mahsullerini biraz daha tanıtmak lazım.